Hülâgü Bağdat'ı işgal edip sekiz yüz bin Müslümanı kestiğinde, bütün kitapları yakıp yok ettiğinde, Müslümanlar bir alimi gelsin onunla konuşmak istiyorum demiş. Tabi zalimin karşısına kimse çıkmaya cesaret edememiş. Böyle yirmi yaşlarında medrese talebesi Kâdihân, o Fetavai Kadı Han'ı yazan mübarek alim. Ben gideyim demiş. Ama demiş benim yanıma bir deve, bir teke, bir de horoz da ver. Allah Allah <laughs> demişler. Ya ne olacak bunlar ya? Gitmiş. Adam demiş ki Hülâgü, zalim, Moğol kafiri. Müslümanlar bula bula seni buldular benim karşıma çıkarmaya demiş. Eğer demiş cüssemi küçük bulduysa biraz ufak tefek yapılıymış. Dışarı demiş koca bir deve var, git onunla konuş demiş. Eğer demiş ben henüz daha sakalı yet bitmemiş birisi olarak görüyorsan uzun sakallı bir teke var, git onunla konuş demiş. Eğer benim sesimi böyle cılı zayıf bulduysan gür sesli bir horoz var. Hele otur bakalım ya, sende bir şeyler var gibi demiş. Otur bakalım. Niye geldim ben buraya demiş. Biz demiş Allahu Teala Hazretlerinin nimetlerinin kıymetini bilemedik, ona isyan ettik. Cenab-ı Hak senin gibi bir kafiri bize ceza olarak gönderdi demiş. Peki ne zaman giderim ben buralardan demiş. Biz ne zaman tevbe istiğfar eder kendimize dönersek bir gün duramazsın, defolur gidersin demiş. Onun için İslam alemi olarak biraz bir kendimize dönmemiz lazım. Biraz bir silkinmemiz lazım. Nerede olduğumuzu bir bilmemiz lazım. Darülfünun müderrislerinden Seyyid Abdülhakim Efendi Hazretleri merhum Necip Fazıl'ın bir sualine boşuna şu sözü söylememiştir. Hocam dua buyurun da İslam alemi kurtulsun demiş. Necip, Necip, İslam alemini göster de İslam aleminin kurtulduğunu ben sana müjdeleyeyim buyurmuş.